Forex. Forex, bir ülkenin para birimi ile başka bir ülkenin para birimi arasındaki değişim oranından faydalanarak döviz ticaretinin yapıldığı uluslararası piyasaların tamamını ifade eder. Forex'te sadece döviz işlemleri mi yapılır? Kelime anlamı olarak Forex, döviz takası anlamına gelse de bu piyasada dövizin yanında altın, gümüş, petrol, kahve, buğday gibi yüzlerce üründe işlem yapılmaktadır. Forex'te işlem nasıl yapılır? Forex piyasasında işlem yapmak için lisanslı bir aracı kurumdan hesap açabilir ve ardından yatırdığınız teminatla internetin olduğu her yerde bilgisayar, tablet ya da cep telefonunuzdan işlem yapabilirsiniz. Forex'te işlem saatleri nedir? Forex piyasası diğer piyasalarda olduğu gibi tek bir merkeze bağlı değildir. Yani tezgah üstü bir piyasadır. Pazar gecesi 12'de açılır ve cuma gecesi 12'de kapanır. 5/24 açık bir piyasadır. Forex piyasasının avantajları: ürün çeşitliliği, çift yönlü işlem imkanı, kaldıraç sistemi, erişim kolaylığı, düşük işlem maliyetleri, hedge imkanı, yüksek likidite. Türk yatırımcısının Forex'te dikkat etmesi gereken noktalar. Dünyanın en likit piyasası olan Forex, ülkemizde de oldukça fazla yatırımcıya sahiptir. Her ülkede farklı düzenlemeleri olan Forex piyasası, ülkemizde Sermaye Piyasası Kurumu'nun gözetimine tabidir ve SPK yönetmeliğince banka ya da aracı kurumların Forex piyasasında işlem yetkisinin olması için lisans alması zorunludur. Dolayısıyla Forex piyasasında işlem yapmak isteyen yatırımcı, öncelikle çalışacağı aracı kurum ya da bankanın yetki lisansına sahip olduğundan emin olmalıdır. Türkiye'deki lisanslı aracı kurumların tam listesine www.spk.gov.tr adresinden ulaşabilirsiniz.